Selamlar arkadaşlar. En son direncimizde takılmıştı borsa. Pazartesi günü tekrar analize devam ediyoruz. Burada bir doji mumu olması düşüş sinyali çok olumlu değil arkadaşlar. Ancak bugün bir toparlanma olmuş. Düşüşten sonra hızlı bir alım gelmiş. En son geçen haftalıkta pazar günü haftalıkta çizdiğim Fibonacci'miz burada 14.475'ten geçiyor. Bakalım oradan geçecek mi fiyat? Göreceğiz. Bayağı güçlü bir alım var. Şu anda hareket ediyor hala fiyat. Şuradaki en son dirence bir çizgi çekeceğim arkadaşlar. Bize referans olsun burada. Burası 13.906. Bunun üstüne geçerse, yani bunun üstünde bir fiyat görürse 13.907 diyelim. 13.907'nin üstünde bir fiyat görürse olumlu bir işaret. Güçlü bir muma benziyor. Destek olarak da 13.258'i takip edebiliriz. Devam edelim. Bakalım altında ne olmuş? Bugün bir toparlanma emaresi var altında da. 20 günlük ortalamamız mavi. Bir tutma yapmış burada. 4786 dolardan geçiyor. Tabii bunun altında bir kapanış olmuş. O çok olumlu değil. İğne de atmış burada 50 günlüğün altına. Şu anda bir karar aşamasında diyebiliriz. Bir de MACD'nin sat vermesi de çok güzel bir işaret değil. Biraz tepki yükselişi olup tekrar geri düşme ihtimali de var. Yani özellikle 5000 dolarların üstüne atmadığı sürece çok güvenli bölgede değil. Biraz dikkatli takip edelim. Ancak elinde altın olmayan ya da böyle aylık düzenli altın alanlar için kötü bir yerde değil. Yani genelde 20 günlük ortalama eklemek için fena bir yer değil. Şuraya gelseydi 50 günlük, yani orada yakalansaydı daha iyi olabilirdi. Sabah 9'da 4500, 4400, 4500 dolarları görmüş. Evet, bugün yani. Sabah 9'da eklenseydi belki daha iyi bir bölge olabilirdi. Zaten yükseliyor 5 saattir, 6 saattir. Normalde aylık altın toplayan biri olsam mesela 4 kademeye bölerim mesela burada, buralarda bir kademe. Burada yakalayanlar şanslıdır. Yani güzel yakalamıştır. Sabah 9-10'da yakalanabilirdi. Burası 50 günlük. Yani 4786 bölgesi, 4477 bölgesi. 100 günlük var burada 4145. Bir de 200 günlük 3695 dolar bölgesi. Bunu biraz sonra şeyde de yapacağız. Gram altında da yapacağız. Bakalım gram altına bakalım. Oradan daha net bir şekilde anlayabiliriz. Yani zaten grafik mümkün olduğunca benzer olduğu için Böyle daha iyi bir analiz olacak. Yani şu anda dediğim gibi 4 parçalık bir alım olacaksa burası 20 günlük olduğu için eklemek için fena bir yer değil tabii ki. Bu düşmeyeceği anlamına gelmiyor. O yüzden 4 parça diyorum. Yani 6672 lira, 6200 lira civarı 50 günlük, 5800 lira 100 günlük, 5000 lira da 200 günlük ortalama şeklinde eğer düşerse eklemek için bu bölgeler güzel yerler. Yani 200 günlük bayağı iyi bu arada. Hani 50'ye bile çok nadir yaklaşmış zaten. Ne zamandan beri? 2024, 2025'in başından beri, geçen seneden beri. Ondan sonra 50'nin altına hiç düşmemiş zaten. 100'ün altına hele hele bayağıdır düşmemiş yani. Geriye bakalım, merak ettim ben de. Yani en son 100 günlüğün altına 2022 10. ay, 9. ay, 11. ay oralarda yani 2022 arkadaşlar. Yani o yüzden hani 200 zaten 200'e kadar bakmayacağım. Çok gerilerde. Hani 100 günlüğü görmesi bile fena bir yer değil. Tabii o kadar düşer mi 5800 bölgesine? 100 günlük özellikle güzel, hoşuma gitti. Buraya da bir sene içinde bir kere temas, yani geçen sene bir kere temas etmiş. Ona göre hesap edin arkadaşlar. Yani çok dandik bölgeler değil yani. Yani şurada sabah 9'da alan biri güzel hareket etmiş. Ons'ta da yine gümüşte de güzel bir bölgede diyebiliriz. 50 günlüğü yani toplayıcılar için tabii bu daha düşmeyecek anlamına gelmez. Ons gümüş, ons altına göre daha primli arkadaşlar. Bir 76 bölgesi destek diyebiliriz şu anda. Diğer desteklerde görüyorsunuz 62, 49 şeklinde gidiyor. Gümüş gramda da 105 lira bölgesi destek olarak kabul edebilir. Bu sert düşüş çok iyi değil. Dediğim gibi yine de bu şekilde takip edebiliriz. 100 günlük 85'ten 200 günlük de 66'dan geçiyor. Bu şekilde bakabiliriz. Dolara bakalım. 43'te devam. Her zaman dediğim gibi 43 liranın altında olmadığı sürece dolar stabil. Yavaş yavaş yükselerek devam ediyor. En sonda Bitcoin'le Ethereum'da önemli bölgelerdeydi. Olumsuzdu bayağı. Evet. Desteği iğneyi atmış hemen hemen. Bakalım burada tutunacak mı? 74 bölgesi ama şurada da 70 bölgesi var. Eski zirveler. Yani 70-74 bölgesine kadar inecek mi? Tek iğneyle kurtarır mı burada daha önce kurtardığı gibi? Bakacağız. Yani riske girmek isteyenler için long ama stopu tabii 74-500'e stop koymak lazım. 524'ten geçiyor. Yani şu hareketin aynısını burada yapar mı?
Yani bunu zaman gösterecek. Bakalım birkaç gün geçsin ya da birkaç hafta netleşecek. 70-74 bölgesi biraz daha sağlam bölge buradaki tepelerden dolayı. Bu şekilde takip edelim. Hala trend aşağı tabii ki. Yani şurada bir ters çanak var ama. Ya bu da 71 bölgesini gösteriyor maksimumda. Yani 70-74 bölgesi arasına çekilme ihtimali var. Bakalım, ben de merak ettim. Birkaç gün sonra takip edelim. Gerçekten 74 bu bölgede tutunacak mı? İğneyi de vurmuş buraya. Daha da aşağı mı gidecek? Zamanla göreceğiz arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. 200 günlükte tutunamadı Ethereum. Yani pardon, haftalıkta bakmışım. 200 haftalıkmış o. 200 günlüğü zaten kırmış günlükte. En son bu da benzer bir şekilde iğnesini atmış en son desteklere. Ama bunda daha çok destek olduğu için biraz daha güvenilir buluyorum burada. Bayağı bir destek var aynı bölgelerde. Ancak trend aşağı, yani Ethereum'da da Bitcoin'de de trend aşağı. Bakalım, biz yine bu desteği değiştirmeyelim. Aşağıları şu anda konuşmayacağım. Ethereum'da bu şekilde benzer bir grafik. Bakalım bu desteği tutacak mı, tutmayacak mı? Çünkü şu düşüşlerde artık dönüşü ya da yukarı dönüşü konuşmamız için bu düşüşlerde böyle buraya iğne atınca böyle olmuyor. Nadir de biraz V şeklinde çıkış. Genelde şöyle bir yatay yapmasını bekleriz. Biraz şöyle yatay yapsın, desteği alsın da sonra gitsin. Tabii bazen bu yatay yapması ters bayrak da olabiliyor. Bir boy daha aşağı <laughs> yapıyor. Öyle ilginç durumlar da olabiliyor. Birkaç gün, birkaç hafta daha beklemek lazım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir hisse olursa yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.